Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme lekel hamdu ala ni'metil İslam vel iman. Ve lekel hamdu en cealtena min ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala hedih. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve sami'in vel müşahidin. Sanma ey hace ki senden zeru sim isterler. Yevme la yenfa'u da kalbi selim isterler. Bağdatlı Ruhi öyle der. Ey kendini bilgin sanan kimse, her şeye akıl fikir yürüp proje yürüten adam, sanma ki senden şu biriktirmiş olduğun ve arzusunda olduğun dünya metaını, yani altın ile gümüşü isterler. Yevme la yenfa'u, o gün ki hiç kimsenin faydası kimseye ulaşmaz. O gün senden sadece kalbi selim isterler. Ramazan'ın son on günlerine girmiş bulunmaktayız. Rabbim inşallah bu kıymetli günleri idrak edip Efendimizin müjdesi olan ateşten kurtuluşu ve Allah Azze ve Celle'nin mağfireti, Mevla'nın rızası, tüm bu güzellikleri ve ihsanları kazananlardan eylesin. Öyle derler. İzâ dehalel aşru, bu son on gün girdiği zaman Efendimiz şedde mi'zerahu, böyle ibadetlerini daha fazla ciddiye alırdı. Daha sıkıcı amelde bulunurdu. Gece namazlarını ve gündüzünü daha farklı değerlendirirdi. Ve akame leyle, gecelerini ikame ederdi. Ve aykaza ehle, ailesini, iyalini de bu son on günün kıymeti hakkında uyarıda bulunarak geçirirdi, uyarırdı. Bugünler biz de onun ümmeti olaraktan hakikaten biraz daha ciddiyetle, biraz daha disiplinle Allah'ın bizlere nimet olarak vermiş olduğu Ramazan ayını ve onun içerisindeki o kurtuluş sebebi şifreyi yakalamaya azmedelim inşallah kardeşlerim.
Evet, az önceki okuduğumuz beyte binaen يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün ki hiç kimseye fayda vermez. Neyi fayda vermez? Mahşer gününün tanımını yapıyor. Malun ve la benun. Dünyada malı, mülkü şu kadar vardı, şu kadar mansıp sahibiydi, şu kadar güç ve kudret sahibiydi. Bunların hiçbir faydası olmaz. İlla, evet, yine çoluk çocuğunun da hiçbir faydası olmaz. İşte şu kadar yavruları vardı, çocukları şu kadar güçlüydü, ardında şu kadar adamı vardı. Bunların hiçbirinin fayda vermeye, vermeyeceği bir gün. Ne fayda verir peki? İlla men atallaha bi kalbin selim. Ancak ve ancak Allah'a selim, tertemiz, pak bir kalple gelen, onun rızasını elde etmeye amaçlamış, bunun telaşıyla yaşayan kalp fayda verir. Rabbim her birimize bu son on güne girdiğimiz Ramazan günlerinde bu kalbe ulaşmayı ve fayda veren amellerle huzurda Mevla ile buluşmayı nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, her ümmetin ve her peygamberin kendine ait özellikleri vardır. Bizim Efendimizin ve bizim peygamberimizin de elbette ki bazı hasletleri vardır ki onu diğer ümmetlerden ve diğer ümmetlerin peygamberlerinden farklı kılar. Ve peygamberimizin bu farklılığı Hatemul Enbiya olması, yani peygamberlerin sonuncusu ve hatim, mühür olması ve Efendimiz Aleyhissalatu vesselama bahşedilen bu nimetlerle beraber Kur'an'ın ifadesiyle kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhavne anil munkar ve ulaike humul muflihun. Evet. Ve tu'minune billah, estağfirullah. Bu manada, bu minvalde sizler de hakikaten yeryüzüne çıkarılmış, yeryüzüne adım atan en hayırlı topluluksunuz. Kuntum hayra ummetin. Sizler gönderilmiş en hayırlı ümmetsiniz. Yeryüzünde adımlayan, çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Evet, uhricet linnâs. Niçin peki böyle bir özelliğiniz var, hayırlı ümmetsiniz? Te'murûne bil ma'ruf. Çünkü ne yaparsınız? Ma'rufu, yani iyiliği, doğruyu, adaleti ve hakikaten nizamların en güzeli olan İslam'ın nizamını kendi içinizde ve yaşadığınız toplumda ikame etmeye çalışırsınız. وَتَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Marufla beraber sadece işiniz bu da değil. Bir yerde kötülük gördüğünüz zaman onu da ne yaparsınız?
kesinlikle müdahale ederek bertaraf etmeye çalışırsınız. Ve tu'minûne billah. Tüm bunları yapmanızdaki aslında esas da Allah'a olan imanınızdır. Allah'a olan hakikaten muamelenizdir ki sizlere bunları yaptırır. Allah'a da iman edersiniz. İşte en hayırlı peygamber mühür kendisinde, peygamberlik mührünün sonu ve hakikaten bununla beraber ona böyle bir ümmet olma vasfıyla Kur'an ümmeti Muhammed'i eğer ki olabilirsek vasfediyor. İşte bu peygamberin ve bu ümmetin bir özelliği var. Birçok özelliği olduğu gibi bugün bizim değineceğimiz nokta İsar ruhu. Birçok insanda hakikaten e, faziletle kendini temayüz ettiren, toplumda nadide olan bu ruhun, bu hasletin inşallah tüm ümmeti Muhammed'de tekrar ikame bulması duasıyla bu özelliğin diğer bütün ümmetlerden ve peygamberlerde daha farklı bir şekilde temayüz ettiğini bize ulema naklederler. Efendimiz aleyhissalatu vesselam hakikaten İsar ruhunda zirve yapmış, onun ashabı İsar ruhunda zirve yapmış ve elhamdülillah dün Çanakkale ile zikredecek, bugün de yine birçok güzelliklerle Allah sayılarını arttırsın zikredecek olursak bu İsar ruhunu yaşamaya, çalışmaya, devam ettirmeye gayret eden kardeşlerimiz varlar hamdolsun. Tabi Efendimiz Aleyhissalatu vesselam İsar ruhlu bu hasletiyle diğer peygamberlerden ve biz ümmet olarak diğer ümmetlerden temayüz ederiz dedik. Peki İsar ne demektir? İsar diğergamlık, İsar fedakarlığın zirvesi, İsar kendi nefsine bir başkasını tercih edebilme. Hakikaten bu erdemi, bu fazileti taşıma. İşte bu İsar ruhunu yakalamamız bu Ramazan'ın son on günlerinde hususen üzerimize olan sorumluluklar ki fıkhi sorumluluklardır bunlar, zekat gibi, fıtır gibi, sadaka gibi özelliklerin ecir ve ecir verildiği, zamanın kıymetli olduğu şu dönemlerde İsar ruhunu yaşatmak ve İsar ruhuyla yaşayabilmek de hakikaten önemlidir. Peki İsar'ın tam zıttı nedir? O da enaniyettir, cibirliktir. Kendini böyle fazladan kıymete, pahaya biçmek, yaratılanlar arasında bir üstündelik derdinde, kavgasında olmak ve hakikaten bu minvalde Efendimizin, salihlerin, sahabelerin, büyüklerin hasleti, özelliği olan bu güzel özellikten, bu güzel vasıftan ırak düşmektir. Buna da enaniyet diyebiliriz. Ki Kur'an-ı Kerim'de enaniyet meselesinde, bu ben olma meselesinde hakikaten nasıl uyarıda bulunuyor? وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ, değil mi? Yeryüzünde yürüdüğün zaman yürüme. Nasıl yürüme? Böbürlenerek yürüme.
Çünkü sen bu yürüyüşünle len tehrikal arda ne yapamazsın? Yeri delemezsin. Ve len teblugal cibale tula. Dağları da aşacak haddin de yok. Boyun da onları geçemez. O zaman bu enaniyetin neden? Ama bizim inşallah konumuz bugün İsar üzerinde cem olacak. İsar bu manada diğergamlık, fazilet ve ihsanın bir insanda erdem noktasında temayüz etmesi, temerküz etmesi. Bunu örneklerle sıralayacak olursak, Efendimiz Aleyhissalatu vesselam döneminde hakikaten İsar'ı İnce Efendimiz'den, ondan sonra sahabelerinden işleyerek devam etmiş olalım. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir gün kendisine uğrayan bir fakir, bir aç ve bu manada yardım isteyen bir adamı kabul eder. Adamcağız Efendimiz'e ben çok fakir ve acım, muhtacım, karnımı doyuracak kimse yok. Bana el atar mısın ya Resulallah diye niyazda bulunur. Zaman kıtlık dönemi. Efendimiz hemen eve haber gönderir. Ayşe annemize bir yemek hazırlamasını söyler. Sahabelerden birini gönderir. Ayşe annemize yemek hazır etmesini ifade eder. Ancak evde sudan başka bir şey yoktur. Ayşe annemiz vallahi evimizde içecek sudan başka hiçbir şey yok. Onların da yiyeceği yok kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve evinin, bakın kıtlık döneminde onların da yiyeceği içeceği bir şey yok. Sadece su var. Bir diğer eve gönderir. Hanımlarından bir diğerine yönlendirir. Acaba o evde bir şey var mı? Gidilir, yine yok. Adamcağız bekliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam etrafında olan sahabelere seslenerek sizlerden kim bu misafiri alıp da akşam evine misafir etmek ister ki Allah'ın rahmetini ve merhametini kazansın diye ifade buyurur. Sahabe-i kiram biraz sessiz dururlar. Onlardan biri Ebu Talha. Çünkü kıtlık dönemi, kimsenin evinde bir şey yok. Herkes aç. Herkes yiyecek bir lokmanın peşinde. Ebu Talha Ensar'dan ya Resulallah ben o misafiri inşallah bu akşam evimde konuk ederim der ve tutar elinden adamın evine gider. Evine gittiğinde hanımı Ebu Talha'nın yanında bir erkek misafirle geldiğini görünce şaşırır. Söyledik ya, kıtlık dönemi. Evde onların da yiyecek bir şey yok. Ebu Talha diğer odada sorar. Bu peygamberin misafiri. Allah'ın Resulü'nün misafiri. Dolayısıyla onu yedirmek, içirmek durumundayım. Hanımı der ki, küçük çocuklarımıza ayırdığım yemekten, yani sadece tek seferlik onları ikna edebilmek, kandırabilmek için bugün elimde hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Ey hanım kusura bakma.
Haza dayfu Resulillah. Bu peygamberin misafiri. Çocukları ne yapacağız? Bu akşam sen çocukları biraz oyalayacaksın. Açlıkla uyku arasında gidip geldikten sonra onlar uyurlar. Onların yemeğini de ayıracaksın. Misafire ikram edeceğiz. E peki biz misafirin yanına oturduk. Ona tek sen ye desen yemez ki. Ayıp olur. Onu çözeceğiz. Akşam olur. Çocuklar oyalandırılaraktan onlar uykuyla evet açlık arasında dayanamazlar, uyurlar. Çocuklara ayrılmış olan hak, hisse mutfakta pişer veya ısıtılır. Her neyse sofra serileceği zaman Ebu Talha der ki git kandille uğraş. Kandil biliyorsunuz şimdiki gibi elektrik falan yok. bin dört yüz yıl önceden bahsediyoruz. Kandil var. Kandilin ateşiyle uğraşırken, ayarıyla uğraşırken biraz daha kısmış olursun. Önümüze koyduğun tabaklar benim tabak boş olur. Misafir de ben de yemiş gibi yaparım. O da rahatça yer. Kandilin karanlık çöktüğü esnasında. Yemek hakikaten konmaya başlamadan evvel şöyle bir kandille uğraşayım bahanesiyle kandille uğraşılır. Işık biraz daha aşağı çekilir. Ev tamamen karanlık. Sadece önündeki bir şeylerle meşgul olabilecek kadar bir ışık var. Ve Ebu Talha misafiriyle beraber oturur. Yiyormuş gibi yapar. Boş tabağa çarpar kaşıkları ve misafirini doyurur. Ertesi sabah Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın yanına geldiğinde Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam tebessüm eder ona. Güler. Der ki ey Ebu Talha, dün Allah'ı güldürdün. Yani düşünün. Halik Rabbani olan Mevla'yı güldürdün, razı ettin. Halinize çok güldüler. Ve Allah sana acıdı, Allah sana merhamet etti. Ve Resulullah'ın duasını alıyor. Yani düşünün, Ensar böyle bir ensardı işte. Onun için bu hadiseden sonra ayet iniyor. Diyor ki ayette Estaizu billah yuhibbuna men hacera ileyhim. Onlar öyle yiğitler ki kendilerine hicret ettiklerinde o hicret edenleri sevdiler. Onlara karşı ya bizim yiyecek ekmeğimiz yok, bir de siz mi çıktınız başımıza ya? Ki biz bu kadar nimetlerin içerisinde bugün bazen Allah muhafaza bu gaflete kapılıyoruz ya. Sanki mülk bizim, yer bizim, gök bizim, rızık bizim ya. Onun adına namına hüküm veriyoruz. Siz nereden geldiniz ya? Kendi kolu komşumuzdan tutun Müslüman kardeşlerimize kadar. Nereden geldiniz ya? Bakın sahabeye, Ansar, ayet onun için iniyor. Yuhibbûne men hâcera ileyhim. Kendilerine hicret edenleri onlar severler. وَلَا يَجِدُونَ ف۪ي صُدُورِهِمْ. Ne yapmazlar? Gönüllerinde de bir darlık görmezler. Haceten mimma utu. Verdiklerinden dolayı da değil mi? Bir darlık hissetmezler. Ve hatta işte İsar burada. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ.
وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Onlar, ansar öyle yiğit adamlardır ki gönüllerinde ihtiyaç içinde olmalarına rağmen, ihtiyaç içinde olmalarına rağmen, yani kendilerinin yiyeceği yemek olmamalarına rağmen, kendilerinin, çoluklarının, çocukların hakkı olmalarına rağmen işte kendine tercih edebilme. Bir başkasını tercih ederler. Bunu verdikleri zaman da gönüllerinde ya bunu niye verdik sana, nereden geldin kardeşim gibi bir derde, bir telaşa düşmezler. İşte kim ki nefsinin bencilliğinden arınır, kim ki nefsini bu tür hasletlerden arıtır, işte onlardır kurtuluş erecek olanlar. İşte onlardır kurtuluşa erenler. Rabbim bizleri de şu Ramazan'ın son on günlerinde girmiş olduğumuz bereketli zamanda Allah Azze ve Celle'nin rahmetini sağanak sağanak yağdırdığı bu son on günlerde Kadir Gecesi var. Kadir Gecesi'ni arayacağız kardeşlerim. O tılsımın gündüzü ne zamandır, gecesi ne zamandır bilinmez. Oradaki bir seksen üç yıla bedel, seksen dört yıla bedel bir nimet. Bu fırsatı kazanmak, bu fırsatı yakalamak adına azmedeceğiz. İşte İsar. O zaman birinci örneği İsa'nın malla yapılan İsar. Ve yine peygamberi böyle olur da ümmeti başka mı olur? Peygamberi böyle İsar ruhuna sahip olur da ümmeti başka mı olur? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinden Hazreti Osman Efendimiz. Hazreti Osman Efendimiz otuz dört yaşında Müslüman olmuş, babasından ve aileden kalma bir mal varlığı var. Bu malın üzerine ticaret yapıyor. Bu hizmeti devam ettiriyor. Ve öyle ki Hazreti Osman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın radıyallahu anh yanında onun dinine, onun davasına hizmette öncü ve hakikaten müeyyid oluyor. İki önemli özelliğini İsar ruhunda bahsederek, çünkü elbette ki her birinin maşallah umman gibi hayatımıza örnek temsiliyetleri vardır. Baktığımız zaman Hazreti Osman Efendimiz yine bir kıtlık döneminde Müslümanlar aç, Müslümanlar hakikaten yiyecek kuru üzüm buna dahi muhtaçlar. Şam'dan develeri geliyor, kervan. Yüz deve. Deve deyip geçmeyelim. O zamanın döneminde bir deve Mercedes demektir. Kervandaki deve de bir tır demektir. Hiç olmazsa bir kamyon demektir. Yüz kamyon nakliyat aracınız geliyor. Düşünün, kendinizi onun yerine koyun. Yüz kamyon, yüz tır aracınız geliyor. Ve insanlar bir lokma ekmeğe muhtaç. Hasreti kısmen, yani Allah idrak versin, hakikaten feraset versin, ibret versin. Kendi nefsin başta olmak üzere ibret aldığımız da yok. Şu salgın günlerini yaşıyoruz. Hafif bir kısıtlamalarla gidiyoruz. Sonun ne olacağı da belli değil. Eğer akıl ibret almazsak sonun ne olacağı da belli değil.
E, patatesin, domatesin işte e, en basit bir ekonomik veya siyasi sıkıntıda hemen bazı rantçılarla neler olduğunu gördük, görüyoruz maalesef. Yani üç liralık malı beş liraya, yedi liraya, on liraya yükseltmek yerine bakın Hazreti Osman ne yapıyor? yüz kamyon bugünün yüz tır kervanı geliyor, yükü malı geliyor. İniyor pazardan. Şam'dan gelmiş. Hazreti Ebubekir döneminde. Kıtlık var. Müslümanlara dur, bu herkesin ihtiyacı var. Ben bunu üç misli iki misli satayım demiyor. Diyor ki tabi malın geldiğini görür görmez burası merkez. Diğer tüccarlar da gelip Hazreti Osman'dan alacaklar. Onlar da götürüp dükkanlarında satacaklar. Ey Osman, ne kadar istiyorsun? iki, üç, beş, on tacir. Herkes bir fiyat biçiyor. Kim ne derse Hazreti Osman ondan fazla veren var. Senden fazla verenler, daha fazlasını veren var. Herkes şaşırıyor. Birbirine bakıyor. Acaba sen mi verdin, ben mi verdim? Ve artık rakam öyle bir seviyeye geliyor ki orada o alıcılık yapmak isteyen tüccarlar biraz sıkılıyorlar. Yani ortamda biraz kıtlık var. Daha fazla kim verecek ey Osman? Fiyatına kadar yükseltirse yükseltsin senden fazla veren var diye söylüyor çünkü her seferinde Hazreti Osman Efendimiz. Daha başka kim verecek? Artık en yüksek fiyattan sonra Hazreti Osman ne diyor biliyor musunuz kardeşlerim? Allah Azze ve Celle. Evet. Dünyada hiçbirinizin veremeyeceği bir ücret. Bana bu mallarımın sizin verdiğiniz ücret, sizin verdiğiniz hakikaten dünyevi metaın üstesinde ziyadesinde verecek var. Eğer onun için işte dedik ya, bu topladığın altınla gümüşler sana yaramayacak. O altınla gümüşler hakikaten altın ve gümüş işte Hazreti Osman'ın bu İsar ruhuyla olur. Ne zamana yarar? Kıyamete yarar. Ve dünyaya da yarar. Allah bütün zenginlerimize bu şuuru nasip eylesin. Bizlere mal verecekse bu şuurda versin. Bu malla hakikaten dünya metaıyla, altınıyla, gücüyle, kuvvetiyle Allah'ı unutturanlardan eylemesin. Hazreti Osman Efendimiz gibi bütün malını, bütün hakikaten dünyevi gücünü hakiki olan altına, hakiki olan gümüşe, ki o da kıyamet gününde işleyecek olan altın ve gümüş, Allah'ın rızasına satabilmeyi nasip eylesin. Elbette ki Müslüman onurlu olmalı. Bakın burada Hazreti Osman'ın gücü, dünyevi onuru hakikaten o kadar faydalı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bizans'a karşı Tebük gazvesine çıkıyor. otuz bin tane Müslümanların mücahidi var. Orduda asker var. Biliyor musunuz? Bu savaşın veya bu gazvenin üçte birini Hazreti Osman Efendimiz üstleniyor. Bugünkü gibi bir iki tanesini değil.
on bin askeri tam teçhizat olmak üzere donatıp Tebuk gazvesine katılmasını sağlıyor. Tam teçhizat, yani kılıcı, kalkanı, atı, yemesi, gitmesi, gelmesi, bir asker değil, on asker değil, on bin asker. Bu gazveye Gazvetül Fadiha da denir. Niye? Çünkü münafıkların fitne ve fesatlarıyla ilgili bazı durumları ortaya çıkmıştır. Açığa çıkaran gazve. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam deniliyor ki Hazreti Osman o on bin asker için getirdiği parayı böyle hazineye teslim ederken, para sayılırken her bir dinar böyle sayılmada Efendimiz diyordu ki ey Osman, Allah senin bütün geçmiş günahlarını affetsin. Allah seni yaşamın boyunca, dünyan boyunca rahata, saadete eriştirsin vesaire vesaire. Efendimiz ona dua ediyor. Ya düşünün ya. Efendimiz size dua ediyor. Ya işte budur. İnanın ki bir şey değişmemiştir. İmkanı olan, gücü olan kardeşlerimiz ve Allah güç verecekse, imkan verecekse bizlere, bize bunu